Yamanlar kanalına tekrardan hoş geldiniz. Büyük gün geldi. Bugün gidiyoruz. N C yedi yüz elli D C T'yi teslim olacağız Hasan abi. Plakamız çıktı.
Evet. Evet evet plakamız çıktı, hayırlı olsun. Yani motorumuzu teslim almaya gidiyoruz birazdan. İnşallah kazasız belasız alır geliriz. İçimizde bir heyecan var tabii. Yani e, motorumuzda.
Çocuk, çocuk gibiyiz.
Aynen öyle.
Hadi bakalım yolda devam edeceğiz. Görüşürüz.
Yollar uzun, rüzgar bizle, motor sesi yankılanır sokakta. Gözler yolda, akacak bu macera. Her yeni gün bir anı daha. Kaskımız başta, hızımız tam gaz. Şehir ışıkları yanar birer birer. Her virajda kalbim hızla çarpar. Motor sevdası başka bir dünya.
Evet, yola çıktık. Şimdi birazdan varacağız inşallah. Takipte kalmaya devam edin. Bahçeşehir'den altmış beş kilometre yol yaptık ve çok şükür kazasız belasız en ufak bir problem yaşamadan Honda Mutluhan'a geldik. Heyecanlıyız, bekliyoruz. Hadi Hasan abi, teslimat bizi bekler. Haydi.
Benim motor orada Ahmet.
Onun artık bir sahibi var Hasan abi.
Evet, motorumuza kavuştuk. Artık ha. <laughs>
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi motoru teslim alacağız. Şoförler odasına gidiyoruz. Şimdi Kartal Şoförler Odası'na gidiyoruz. Yarım saat içerisinde plakamız basılacakmış. Bu işlemler yapılırken notere gidip biz de ruhsatımızı çıkartacağız. Hadi bakalım gidelim, neler bizi bekliyor göreceğiz. Hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi doğru şoförler odasına plakaya. Şoförler odasına geldik. Burada plakamız basılacak. Sesler geliyor zaten. Plaka basım sesleri geliyor.
Ondan sonra evet. Aynen öyle.
Plakamız basılırken notere geçip ruhsatımızı çıkartacağız. Hadi bakalım devam ediyoruz.
İnşallah.
Şimdi plaka basım için evraklarımızı verdik değil mi Hasan abi? Kaç para ödedik?
Evrakları verdik. yüz doksan beş lira tek plaka için aldılar. Şu anda notere gidiyoruz. Noterdeki işimizi halledip bir yarım saat sonra plakamızı almaya geleceğiz geriye.
Hadi bakalım takipte kalın, devam ediyoruz.
Notere de geldik. Hadi bakalım. Ruhsatımızı da çıkartalım. Ondan sonra gidip plakamızı alıp motorumuzu teslim alalım. Noterdeyiz.
Evet, noterdeyiz. Evraklarımızı verdik.
Noterde sıra beklemedik. Şimdi devam edeceğiz inşallah. Hasan abi imzalıyor. Bak bak çok heyecanlı bak. Ruhsatımızı da aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Buyur abi ruhsat kabın.
Ruhsatı aldık, şimdi kontrol ediyoruz.
Et kontrollerini abi. Kaç para ödedik?
bin yüz otuz sekiz.
bin yüz otuz sekiz lirada noter ödedik. Param mı var derdim var arkadaş ya. Kaç gündür koştur koştur. Yok tesciliydi, yok plakasıydı, yok noteriydi, yok bayisiydi. Valla para harcamak da zor arkadaşlar. Şimdi her zamanki rutinimizi yerine getirelim. Acıktık tabii ki. Şurada paşa döner bulduk. Esnaf usulü burada bir yemek yiyelim inşallah. Hasan abi daha hala kontrollerini yapıyor bakın. <laughs> Pipirikli adam, pipirikli maşallah. Adrese kadar kontrol etti. Paşa dönerde bir yemek yiyelim. Selamünaleyküm abicim. Hoş bulduk. Biz dürüm döner istiyoruz abi. Ha, büyük olsun abi. İkisi de. Ay, yanında da kol olsun iki tane abi. Bir tanesi ayran olabilir ama. Şimdi yemeğimizi gömelim, devam edelim. Hadi bakalım Paşa Döner'deyiz.
Evet, plakamızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Evraksal işlemleri tamamladık. Plakamızı çıkarttık. Tescilimizi yaptık. Ruhsatımızı çıkarttık. Şimdi teslimat için tekrardan Mutluhan Honda'ya doğru yola çıktık. Hadi bakalım buraya kadar seyredenler, kanala abone olmayanlar lütfen bir abone olup bizi destekleyin. Bildirimleri de açarsanız bundan sonrasında bu tarz gelen videolardan haberdar olursunuz. Hepinizi seviyoruz. Takibe devam. Hadi bakalım. Çok yorulduk. Bütün işlemler tamam. Şimdi motorumuzu teslim alabiliriz. Hadi bakalım Hasan abi. Kırmızı A D V yedi yüz elli de çok güzelmiş ya. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Vallahi şıkır şıkır motor olmuş. Uğur böceği gibi. Evet, geldik en kıymetli, en güzel yerine Hasan abi. Bize şimdi çay ikram ettiler.
Evet, şey.
Evet, şu anda Mutluhan'a geldik. Motorumuzu teslim almaya geldik. Şimdi teslimat için e, bekliyoruz. Çay ikram ettiler bize şu anda. Herhalde bir ya heyecan son noktada.
Heyecanlı, heyecanlı Hasan abi.
Yani uzun zamandır istediğim motora kavuşmak üzereyim. İnşallah bakalım ya.
Hasan abi, biz şimdi motoru bekliyoruz. Motoru beklerken arkadaşlara motorun fiyatı hakkında bir bilgi verelim. Liste fiyatı neydi? Bize kaça mal oldu? Bunlarla ilgili. Liste fiyatı kaç paraydı motorun?
Ya en son e, Eylül ayı itibariyle e, beş yüz kırk bir, e, beş yüz kırk bir bin lira.
Bu liste fiyatıydı. Bunun üzerinden kampanya yapıyorlar.
Liste fiyatı biraz
Şey, e, bu fiyat üzerinden aldığımızda herhalde taksitlendirme yapıyorlardı.
dokuz taksit yapıyor. iki yüz yetmiş beş bin liraya dokuz taksit yapıyorlar. Gerisini yine peşin alıyor. Ama peşin, eğer hepsini peşin verirsen peşin indirimi olarak da e, dört yüz altmış beş bin liraya teslim ediyorlar motoru. Artı işte plaka masrafıydı, noter masrafıydı, sigorta masrafı, onlar ayrı.
Onları zaten videoda belirttik. E, plaka için tek plaka yüz elli lira verdik.
Yok, tek plaka yüz doksan beş lira verdik.
yüz doksan beş lira tek plakaya verdik e, şoförler odasında. E, notere kaç para ödedik Hasan abi?
bin yüz otuz sekiz lira notere ödedik.
bin yüz otuz sekiz lira notere ödedik. Kişiden kişiye değişkenlik gösteren sigortada kaç para tuttu Hasan abi?
E, trafik sigortası da e, dört bin sekiz yüz kırk lira.
Bunları üst üste koyduğumuz zaman artı dört yüz altmış beş bin lirayı topladığımız zaman motorun bize net anahtar teslim maliyetini bulmuş oluruz. Onu da videonun altında şuraya yazarız. Kaç paraya mal oldu tamamen. Hadi bakalım, sabırsızlıkla beklemeye devam ediyoruz Hasan abi.
Evet, <laughs> bekliyoruz. Biz de bekliyoruz. Teslimat için bekliyoruz. Arkadaşlar motoru hazırlıyorlar şu anda.
Cuma trafiği yola çıkacağız birazdan. Hadi bakalım. Evet, motorumuz geldi. Şimdi teslim alıyoruz. Hasan abinin plakası da takıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Plakamız hayırlı olsun. Plakamız hayırlı olsun.
Kardeş bize teslim edecek şimdi makineyi. Bize biraz anlatacak. Ne nedir, ne değildir.
İki adet anahtarımız mevcut. Bir kontak anahtarı, bir de yedek anahtarı. Şöyle göstereyim. İki tane anahtarımız var. Taktık. Direksiyon tam sol. Şu şekilde direksiyon kilitlememiz mevcuttur. Bu şekilde direksiyon kilidi.
Sadece sola kilitliyor değil mi? Sağa kilitlemiyor.
Sadece sol tarafa. Evet.
Tamam.
Direksiyon kilidimizi açtık. Şu şekilde.
Onu bastırıp mı açıyor?
Bastırıp açıyorsun. Aşağı doğru bastırıyorsunuz. Şöyle kilitliyorsunuz. Ama kilitlerken de hafif direksiyonu oynatmanız lazım.
Tabii tabii.
Orada yuvası var.
Yerine gelecek. Aynen.
Tekrar bastırdım. Direksiyon kilidimi açtım. Kontağı açtım.
Şu şekilde bir göstergemiz var. Burada saatimiz yazıyor. Total kilometremiz, akü voltajımız artı değiştirebiliyoruz. Mesela sel tuşunun aşağısına bakarak totalin altındaki çizgiyi takip edeceğiz. Totali değiştiriyor bu. Trip kilometresini gösteriyor. Burada tarihimiz var. Tersten gösteriyor. yirmi dört, sıfır dokuz, on üç.
Ha, evet.
Şu şekilde trip, trip B, trip A, tekrar total. Ondan sonra mod tuşuna da basarak alttaki çizgiyi takip ediyoruz. Yan tarafa geldi.
Geldi.
Yani demek istiyor buradaki joystick'ten bu sefer burayı değiştirebilirsin. Akü voltajını görüyorsun burada on iki nokta üç. Akü on voltajın altına düştüğü zaman marş yapmıyoruz. on iki, on bir elli o civarlarda marş yapabiliriz. Tekrar değiştirdik. Time diyor. Bu da kontağın açık süresi. Şu an kontak bir dakika olacak birazdan. Yani kontağın açık süresini gösteriyor. Az önce beş dakika önce açmışım. Servisten getirirken beş dakika önce kontak açık. Yani sürüş yaparken bu kaç dakikadır sürüş yapıyorsun. Onu tutabilirsiniz o şekilde.
Hı hı.
Tekrar burada ortalama benzinin gösterdiği on iki kilometre diyor.
on iki kilometre benzin.
Ortalama yakıt tüketimini gösteriyor. Bu şu anda yüz yirmi üç litre gösteriyor ama sıfır çalıştığı için sıfırlanacak.
Tabii.
O üç nokta beşe üç nokta dörde kadar falan düşer.
Ama.
Bu şekilde burada da aynı şekilde ortalama yakıt tüketimini gösteriyor. İki çeşidi var. Uzun yolda, şehir içinde.
Hı hı.
Tekrar akü voltajına geldik. Şu şekilde.
Hep buradan, buradan değil mi?
Buradan değiştiriyor.
Selden.
Evet.
Tamam.
Tekrar mod tuşuna bastım.
Mod.
Kullanıcı moduna geldim.
Tamam.
Şu şekilde yağmur modu var. Normal kendi kullanıcı modum var. Bunu kendin ayarlıyorsun menüden.
Tamam.
Şu şekilde de sport modu var.
Biz normal kullanacağız şimdi bunu.
Standartta. Bu standart.
Standart. Tamam.
Traction kontrolüydü, işte
Traction kontrolüydü. Evet. Motor gücüydü,
Her
kompresörüydü falan. Onlara
kompresörüydü,
şey var değil mi?
hepsini.
her şey.
Standartta var yani.
Hı-hı.
Şimdi zaten rodaj süresi içerisinde standartta mı kullanmak lazım bunu?
Standartta kullanmanız lazım. yüz yüz yirmi kilometre hızlar arasında. Fazla hız yapmadan.
Kaç? yüz?
yüz yüz yirmi arası.
Tamam. yüz yirmi.
bine kadar. bin, bin bakımına kadar o şekilde kullanmanız lazım.
Rodajda. Tamam. Aha.
Bu user modu kendi kullanıcı modunuz. Bunun da ayarlamasını yapıyorsunuz. Buradan mesela mod tuşuna basılı tuttum. Şu şekilde yanıp yanıp sönmeye başladı. Motor gücü. Kaldırdım. Azalttım. Tekrar kompresör gücü. Moda bastım. Kompresör gücünü yükselttim. Tekrar mod tuşuna bastım. Gösteriyor. Traction'ı.
Sen şimdi bize bunları abi olması gereken şekilde ayarla. Yani standart bir...
Olması gereken ya bu sizin kendi kullanıcı modunuz.
Anladım.
Bunu siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Şu şekilde. Ben tekrar eski haline çevirim mesela. Eski hali bu şekilde.
Hı hı.
Ama siz ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlamasını gösteriyorum. Mod tuşuna basılı tutarak oraya giriyorsunuz. Burada
Anladım, tamam.
Hayır bu nasıl anladın mı anlatacağım?
User'dayken.
Anladım, anladım abi.
Yani.
Tamam.
Tamam.
Artı saat ayarlaması var. Sel tuşuyla mod tuşuna ikisini aşağıya bastığımız zaman şu şekilde. Buradan saat ayarına giriyoruz. Veyahut da kontağı kapattığımız zaman kendi isminizi de yazabiliyorsunuz ekrana. İsminiz çıkıyor. Şu şekilde onu da göstereyim. İsim neydi abi? Hasan mıydı?
Hasan, Hasan.
Vay vay vay, Hasan abi yazıyoruz ha.
Yalnız bu bilgi ücretlidir abi.
Eyvallah.
Canın sağ olsun kardeşim senin be.
<laughs> Şu şekilde Hasan.
Hı? Şimdi bu her kontağı açınca bu Hasan mı çıkacak orada?
Yok, kontağı kapattığınızda mesela şimdi kontağı açtık, sürüşümü yazı yazdık, kapattım.
Yaptık. He.
Hasan yazıyor burada.
Tamam, kapatınca.
Motor artık senindir.
Çok iyi Hasan abi.
Eyvallah.
<laughs>
Evet. Bu şey el freni mi bu?
Bu el freni şu şekilde.
Şimdi bu el frenini nasıl yapıyoruz?
Boşta şu şekilde rampada durduğunuz zaman el freni çekik vaziyette.
Boşta.
Şu an çekik, geriye kaymasın diye.
Kaymasın diye.
Şuradan bastım. Şu şekilde biraz kayar. Mandalı var. Mandalına bastım.
Basıp
Boşlattım. Şu şekilde kayıyor.
ha bıraktın ha.
Aynen öyle. Bıraktığım zaman kayıyor.
Kendi kendine çekince de tık baş bir yere basmana lüzum yok değil mi?
Tabii. Şu şekilde çektim.
Tamam.
Mandalı attı. El freni takılı kaldı. Bu şekilde.
Tamam kaldı. Tamam.
Tekrar boşaltmak için hafif geriye çekiyorum.
Hafif çekiyorsun, basıyorsun.
Mandala basıyorum.
Tamam.
Bırakıyorum.
Bırakıyorsun, kayıyor. Tamam.
Kayıyor.
Aha.
Burada da park işareti veriyor. El freni çekik olduğu zaman.
Veriyor. Heh.
Mesela unuttuğunuz zaman sizi burada bu işaretle uyarıyor. Eğer bu işaret yanıyorsa ola ki el freni çekiktir.
Tamam.
Traction kontrol lambamız var burada.
Aha.
O da anti patinaja düştüğü zaman sinyal çakar. Motosiklet patiye düştüğünde burada sinyal şeklinde ben devreye girdim diyor.
Çakar, evet. Evet, evet. Tamam.
Modlarımız tekrar burada D'ye çalıştırdık. Mesela gösterelim. Çalıştırdım. Yan sehpayı kapattım. Yan sehpa açıkken vitese girmiyor. D'ye bastım. Burada gösteriyor. Birinci vites.
Fre, ama frene basıyorsun değil mi şimdi?
Tabii frene bas. Gerçi basmama gerek yok. İlerlemiyor. E, tabii el freni çekik ya.
Öyle mi? Ha, el freni çekik olduğu için.
Aynen öyle. Hani basmanıza gerek yok. El freni çekik olmasına bile gerek yok.
Tamam.
Motor düz bir yerde dursun. Ön arka teker hareket etmediği sürece frene basmadan D'ye geçirebiliyorsunuz.
Hmm. Ha şimdi bir daha kapatsana onu şimdi.
Tekrar boşta
Boşta evet. Çalıştırdık motoru boşta evet.
D'de bırakayım. D'de bıraktım. Kapattım kontağımı.
Evet.
Motosiklet viteste şu anda.
Tamam.
Tekrar kontağı açtım.
Evet. Boşalt.
Otomatik olarak boşa çekiyor kendini.
Ha boşa aldı. Ha boşa aldı.
Tabii. Her seferinde boşa alır.
Şimdi, şimdi çalıştırıyoruz şimdi.
Çalıştırdım. Marş düğmeme bastım.
Bastık.
Boşta.
Şimdi gaz versek gitmez değil mi D'ye almazsak?
Gaz verdiğin zaman gitmiyor.
Tamam.
Olduğu yerde duruyor.
Tamam. Tamam.
Frene basmanıza gerek yok. Ön arka teker hareket etmesin. Yani düz bir zeminde durduğunuz zaman şu şekilde D düğmesine bastığımız zaman vitese geçmiş vaziyette.
Şu anda artık harekete hazır.
Şu anda gazı.
Hafif gaz versek gitmeye hazır.
Tabii tabii tabii. Şu anda şey olduğu için gitmiyor. Anladım.
Peki şu R M abi?
Bu da manuel modu şu şekilde. Göstergeden de burada D yazıyor. Şu an D'de.
Tamam.
R M'ye manuel moduna bastığım zaman buradaki D işareti gitti. Manuel modda olduğunu belirtiyor.
Evet.
Buradan kendin vites düşürüyorsun eksi tuşuyla. Şurada da artı tuşuyla vites arttırıyorsun.
Hmm. Bunu da düşürüyorum, bunu da arttırıyorum.
Evet.
Ama bir yere basmaya lüzum yok.
Tabii ya belli bir süre sonra kendisi atıyor. D'de kullanmazsanız M'ye alırsanız manuel şu an D'de. Sizin buraya basmanıza gerek yok. Ama kendi ayarlıyor.
Şu anda bütün hepsini kendi ayarlayacak.
Ama D'den manuele aldım. D, D gitti.
Tabii canım. He.
Otomatikten çıktım.
Tamam.
Manuele geçtim.
Evet.
Buradan kendiniz vites attırıyorsunuz.
Artık kendime kendim ayarlayacağım.
Attırmazsanız yedi bin devire kadar çıkıyor. yedi bin devirden sonra artık kendisi atmaya başlıyor.
Tabii.
Yani siz unutursanız kendisi atıyor.
He, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama son devre kadar zorluyor.
Aynen öyle. Bayağı bağırtır yani.
Egzozun üzerindeki naylonu sökelim mi?
Bağırtıyor. Sökelim onu da. Şu şekilde.
Makinenin sesi de iyiymiş Ahmet. He?
Güzel.
Makinenin trimi de çok iyi ya. Yani böyle bir trim.
Maşallah maşallah.
Maşallah gerçekten. Bu lastikler nasıl kardeşim ya?
Bin bakımı var.
Tamam.
Bine kadar yavaş kullanırsınız.
Evet evet.
Dediğim gibi yüz yüz yirmi.
En fazla yüz yüz yirmi yani.
Lastiklere de bir üç yüz dört yüz kilometre dikkat edersiniz. Üstündeki mumlardan dolayı kaygan olabilir.
Tamam.
Fren mesafen de biraz zayıf olur şu anda. Sıfır disk palat olduğundan dolayı.
Tabii tabii.
Peki kaç hava vuruyoruz lastiklere?
Arka kırk iki, ön otuz altı. Serviste biz lastik havalarını, evet, arka kırk iki, ön otuz altı.
kırk iki otuz altı.
Lastik havalarını serviste biz kontrolünü sağladık.
otuz altı.
dört yüz kilometrede bir de zincirinizi yağlarsınız. Ya da her yıkamadan sonra dört yüz kilometre kullandınız. dört yüz dört yüz elli kilometre yol yaptınız.
Evet.
Güneşli güzel bir havada. Motosikleti park ettiniz. Park ettiğiniz yerde bir zincir yağı yaparsınız. Zinciri yağlarsınız. O şekilde devam edersiniz. Veya her yıkamadan sonra motosikletinizi yıkadınız. Yıkadıktan sonra tekrardan zinciri yağlamanız lazım. Veya yağışlı havada kullandığınız zaman.
Anladım. Yani o zaman dört yüz kilometreyi beklemiyorum.
Yağmurlu bir havada, yağışlı havada yani kullandınız. Geldiniz mesela X bir yerden çıktınız, X bir yere gittiniz.
Evet.
Gittiniz varış noktasına vardığınızda park edip yağlayıp yağladığınız zaman bir on beş dakika yağlamış vaziyette kalması lazım. Anahtarımızı taktık. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman depo kapağı açılıyor.
Sola çevirdim mi? Bagaj mı? Ha,
Burası. Depo kapağımız burada. Şu şekilde.
tamam.
Tekrar hafif yukarı kaldırıyorum. Çentiği var. Çentiğini kurtarıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Bastırarak depoyu kilitliyorum.
Tamam.
Sağ tarafa doğru çevirdiğinizde bagaj açılıyor.
Sağa çevirince burası.
Burası bir tane full face kask alıyor içerisine.
Maşallah maşallah.
Şurada akümüz var.
Bayağı bir yer var. Akü burada.
Burada akü burada. Çıt çıtları var.
Tamam.
Burada da hava filtresine ulaşabilmek için, hava filtresini, cıvatalarını çekebilmek için bakımda bizim kullanacağımız yer burası da.
Hmm.
Oldu ki akü bittiği zaman siz burayı açacaksınız.
Anladım.
Sizin başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Başka?
Aklımıza gelen bir şey yok. Çok teşekkür ediyoruz.
Başka bir şey yok. Tamam kardeşim, çok teşekkür ederiz.
Abicim güle güle kullanın.
Sağ olasın.
Kazasız belasız inşallah.
Motorumuzu arkadaşımız bize tanıttı sağ olsun. Yani şimdi motorumuza binip gideceğiz inşallah. Uzun zamandır hayal ettiğimiz N C yedi yüz elli D C T motorumuzu aldık, teslim aldık. Herkese kazasız belasız sürüşler.
Hayırlı olsun. D C yedi yüz elliyi teslim aldık. D C T Hasan abiye. Sağ olsun dedi ki ilk sen kullan. Semte kadar sen götür. Ben şimdi çok heyecanlıyım. Yanlış bir şey olur falan diye. Dedim olmaz abi. O illa ısrar etti sen kullan diye. N C yedi yüz elli D C T'ye bindik. Şimdi kısmetse bir yetmiş yetmiş beş kilometre yapıp semte gideceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi birazdan ilk izlenimleri de sizlerle paylaşırım inşallah. Takipte kalmaya devam. Hayırlısı olsun inşallah. Şimdi tekrardan yola çıkıyoruz bakalım. Aynalarımızı ayarlayalım. Hasan abi nerede ya? Hasan abi bekleyelim bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Akşam trafiğine kaldık arkadaşlar. Cuma trafiği. Sıfır motor. Maşallah Hasan abi akıyor ya. Bu motor iki yüz otuz iki yüz otuz beş kilo. Yani bir tabii D C T farkı da var yani. D C T şanzımanın vermiş olduğu bir ağırlık da var. Onunla beraber bu motor tabii ki bir kırk beş elli kilo daha ağır ama o ağırlığı hissetmiyorsun. Çünkü ağırlık merkezi bunda da aşağıda. Bir Afrika Twin gibi değil yani. Güzel güzel. Allah kazadan beladan saklasın. Tekerimize taş değmesin. Nazarlardan korusun Allah-u Teala bizleri. Tüm motor sevenlere en güzellerini nasip etsin Allah-u Teala.
Herkese iyi günlerde ağız tadıyla motora binmeyi nasip etsin Hasan abi. Çünkü gerçekten kolay bir hobi değil yaptığımız. Yani İstanbul trafiğinde ya da büyük şehirlerde. Nerede olursa olsun sonuçta iki teker üzerindeyiz. O yüzden Allah herkesin ağız tadını yerinde kılsın. Herkesin tekerini düz bastırsın. Herkesin de gönlüne göre versin inşallah yani. En güzelleri bizlerin ve bizim takipçilerimizin olsun Hasan abi. Yani şu anda e, motorumuz üç kilometrede oldu. <laughs> Hasan abi vallahi yanıyordur. E, motorumuz üç kilometrede e, gayet güzel. Yani fıtı fıtı böyle elinin altındaki o gücü hissediyorsun yani A D V üç yüz ellideki gibi değil. Yani ben buradayım diyen bir gücü var motorun. Yani her yola gelecek bir motor ya N C yedi yüz elli. Çok güzel bir karar verdin. Güle güle kullan. Yani artçıyla da binilir. Uzun yola da gidilir. Şehrin içerisinde de e, kullanılır. Bu da N K dört yüz elli arkadaşlar. C B motorun yakın zamanda lansmanda tanıttığı naked bir makina. Bizim arkadaşımız da aldı. Serdar kardeşimiz de aldı. O da bir üç yüz beş yüz kilometredir kullanıyor. O da memnun. Hasan abim gidiyor, görüyorsunuz. A D V'siyle gidiyor. M C'si de onu takip ediyor maşallah maşallah. Yürü biraz Hasan abi, yürü. Bak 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 ne güzel gidiyor Hasan abi bak. Maşallah Hasan abi iyi gidiyorsun ha. Önümüzde bir viraj var tatlı, dikkat et orada. N C yedi yüz ellinin bir de biz yakın bir zamanda hissiyat videosunu çekeriz. Yani kullanımı nasıl, keyifli mi, işte yakıtı nasıl, bize vermiş olduğu pozisyonla ilgili. Çünkü daha hala bakın görüyorsunuz yedi kilometrede makine. Onları da çekeriz. Bugün iyi yorulduk ama Hasan abi.
Ya on bir buçukta yola çıktık. Saat şu anda beşi on geçiyor. Yani dört buçuk saattir N C yedi yüz ellinin peşinde ama teslim aldık Allah'ın izniyle. Buraya kadar bizi seyrettiyseniz, e, inşallah videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz olumlu ya da olumsuz her türlü yorum yapabilirsiniz. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce cevaplamaya çalışırız. Hepinizi seviyoruz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hasan abinin de çok selamı var. Sesi gelmiyor ama size çok selam söylüyor. <laughs>
Yollar uzun, rüzgar bizle, motor sesi yankılanır sokakta. Gözler yolda, akacak bu macera. Her yeni gün bir anı daha. Kaskımız başta, hızımız tam gaz. Şehir ışıkları yanar birer birer. Her virajda kalbim hızla çarpar. Motor sevdası başka bir dünya. Kaskımız başta, hızımız tam gaz. Şehir ışıkları yanar birer birer. Her virajda kalbim hızla çarpar. Motor sevdası başka bir dünya. Motor zamanı, hadi gidelim. Rüzgarla dans edelim. Yollar bizim, özgür hissedelim. Motorun sesiyle haykıralım. YouTube'da paylaş her anı. Dakika dakika kaydetsen bunu. Bir like, bir takip yetmez bize. Herkes izlesin bu çılgınlığı. Güneş batarken şehirden uzağa, rüyalar gerçek oldu yolda. Motor aşkı her gün farklı bir heyecan. Her anı unutulmaz bu yolda. Motor zamanı, hadi gidelim. Rüzgarla dans edelim. Yollar bizim, özgür hissedelim. Motorun sesiyle haykıralım.
YouTube'da paylaş her anı, dakika dakika kaydetsen bunu. Bir like bir takip yetmez bize. Herkes izlesin bu çılgınlığı. Lı, lı. Güneş batarken şehirden uzağa, rüyalar gerçek oldu yolda. Motor aşkı her gün farklı bir heyecan. Her anı unutulmaz bu yolda. Motor zamanı, hadi gidelim. Rüzgarla dans edelim, yollar bizim, özgür hissedelim. Motorun sesiyle haykıralım.